Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin en güzel karelerinden yeni bir videoyla yine sizlerle beraber. Birbirlerine çok benzeyen, çok uyumlu, çok özel paylaşımları her zaman sizler için yapan muhteşem ikilimiz olan ÖzBerk çiftinin en güzel ve en özel görüntüleriyle gelmeye devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalımı izleyip destek olmaya devam edersiniz arkadaşlar. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel görüntülerle, en güzel karelerle kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.